Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda Asus laptopumuza SSD kart takacağız. SSD hard diskini takacağız daha doğrusu. Bilgisayarımız i5 ikinci nesil. Bu hafıza kartını takacağız. SSD diye geçiyor. Solid State Drive diye geçiyor açılımı. Eski hard diskini de bir sürücü aldık. Bu herkesin bildiği CD sürücüsü artık kullanılmıyor. Ona takacağız. Şurada şeyler var. Onların nasıl takıldığını göstereceğiz. Onu da ekstra bir hafıza olarak kullanacağız. Şimdi öncelikle eski halinde kaç saniyede açıldığına bakalım. Start veriyoruz arkadaşlar. 23 saniye oldu. Yaklaşık 30 saniye diyelim. 31 saniyede geldi. Şimdi öncelikle bilgisayarımızı bir kapatalım. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar şunu takmamız için önce bu eski sürücüyü sökmemiz lazım. Onun için de şurada tırnaklar var. Şunları tek tek böyle Asus'un K53 olması lazım modeli. Bu bilgisayar için. Bunu açtıktan sonra bunu dikkatlice açıyoruz. Neyse, bilgisayarımız tekrardan açıldı. Önemli değil. Şurada CD sürücüsünü tutan bir tane vidamız var. Şunu söküyoruz. Ve bu CD sürücüsünü böyle çektik mi bunu bu şekilde almış oluyoruz arkadaşlar. Bununla şu anlık işimiz yok. Şu bilgisayarı bir daha kapatalım. Böyle geçici olarak böyle buraya bırakalım.
Bizim CD sürücümüz şurada. Şurada iki tane vidası var. Biri burada, biri burada. Sonra da şurada normalde 4 tane vardı da iki tanesi daha önceki şeyde sökülmüş herhalde, öyle kalmış. Takmamışlar. Bunu söktükten sonra şöyle geri doğru çektik mi hard diskimizi alıyoruz. Bu kendi bilgisayarın kendi hard diski 640 GB'lık SATA diye geçiyor. Şimdi bunu biz yedek olarak kullanacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Önce şunu bir sökelim şuradan. Şunları da ayıralım. Bunları ayırdık arkadaşlar. Bizim hard diskimiz bu. Şimdi bunu elimizdeki CD sürücüsüne takalım. Daha doğrusu eski CD sürücüsüne böyle bir aparat var. Bunun linkini aşağı bırakırım açıklama kısmına. Arkadaşlar bunu şimdi şöyle şuraya takıyoruz. Taktıktan sonra şöyle bunu sürüyoruz. Bunu taktık. Şu arkasında bunun 4 tane şeyi var. Vidası var. Onları da takalım. Poşetin içinde çıkıyordu zaten bunlar.
Bunlar hard diskin, yani SSD'nin, pardon hard diskin sarsıntı olmaması için, sarsıntı çalışmaması için sabitliyoruz bunları. Montajını yaptık. İlk şeye dönelim arkadaşlar. Bunu da şurada. Bunu alırken iki çeşit olanlar var arkadaşlar. Kalınlık ebatları yanlış hatırlamıyorsam 9 ve 12.7 mi neydi? Bunu da internette bakıp kontrol edebilirsiniz. Benimki eski tip olduğu için biraz kalını aldım. Şimdi bunu buraya böyle takmamız lazım. Ama önce eski hard diskin, eski sürücünün şu plastiğini takmaya çalışalım bakalım oluyor mu arkadaşlar. Şuraya uydurmaya çalışalım. Eskisi bu, CD sürücümüz bu. Şu kısmı buraya aktarabilir miyiz? Ona bir bakayım arkadaşlar. Yapan arkadaşlar var ama. Evet arkadaşlar, burada çekince geldi. Şöyle bakalım arkadaşlar. Tamam, bu şekilde. Bunu şimdi buraya yerleştirelim ki aynı orijinal görüntüyü alsın. Kırılan bir tırnak var mı? Yok gibi gözüküyor. Şurada bir tırnağı kırmışız. Siz dikkatli olun arkadaşlar. Şurada bir tırnak var. O kırıldı. Oraya bir şeyle yapıştırabiliriz. Sıcak silikon yapacağım arkadaşlar buraya. Evet arkadaşlar, sıcak silikonumuz da geldi. Şuraları biraz Evet arkadaşlar, şimdi CD sürücüsündeki şu kısmı buraya aktaracağız arkadaşlar. Şu braket. Şurayı. İki tane vidası var. Şöyleydi. Ama işimiz yok daha. Tutmadı nasıl? Evet arkadaşlar, burayı sıktık. Tamam arkadaşlar, burası. Şimdi buraya böyle sürücü içeriye. Yani şu kısım şuraya kadar gelmesi lazım. Geldi arkadaşlar. Oranın şeyini takalım. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi klavyemizi oturtalım. Şimdi arkadaşlar SSD'mize geçelim.
Şöyle bir takmadan önce burayı sökün diyorlar. Söktük. Şimdi arkadaşlar bunu buraya takacağız. Bu kendi kapağını takmamız lazım daha buna. Bu şekilde. Evet. Bunu takıp böyle yerleştirmemiz lazım. Evet, burada yerleri var. Şunu da hemen vidalayalım. Bu şekilde olacak da şurada şu yandan vidalarını yapalım. Bunu taktık arkadaşlar. Şimdi bunu şuradan yuvasına getirerek yerleştirdikten sonra şuradaki vidalarını takacağız. Vidalarımız şunlar da herhalde. Son olarak arkadaşlar şunu takacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi testimizi yapacağız. Açılış hızı ne kadar fark ediyor ona bakacağız ve ayrıyetten diğer yedek hard diskimizi de göstereceğiz. Şimdi bir açma tuşuyla kronometreyi başlatalım. Şöyle yapalım. Kronometremiz de burada çalışıyor arkadaşlar. Yaklaşık 15 saniyede falan açıldı. Diğer şeyimiz de hemen şuradan gösterelim. Taktığımız diğer hard disk, yani CD sürücüsüne taktığımız hard diskimiz de şurada gözüküyor arkadaşlar. 640 GB herhalde. Aldığımız şeyde SSD'mizde 240 GB, o da burada ayrılmış. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Beğenmeyi de unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.